Üstadım, İskenderpaşa Dergahı hakkında malumat verebilir misiniz? Esat Coşan ve Zahit Kotku Hoca Efendilerle ilgili hatıralarınız var mıdır? Bir de şu anki Nurettin Coşan Hoca Efendi'yi tanır mısınız?
Bu çok uzun bir bahis. Ben kısaca söyleyeyim. Ben İstanbul'a 54 senesinde geldim. Zahid Efendi 53'te Zeyrek'te bir camiye Abdülaziz Efendi'nin vefatı üzerine Bursa'dan onun yerine geldi. Ben o dergahı 54'te tanıdım. 54'te. Cumaları oraya gidiyordum. Zahid Efendi ile teravihlerde iftara çağırırlardı. Çok beraber bulundum. Damadına gelince benim talebelikten arkadaşımdı. Gerek Zahid Efendi için, gerek Esad Efendi için iyilikten başka bir şey söyleyemem. Ama size sade bir hatıra söyleyeyim. Zahid Efendi bizim sebili hararetle beklermiş. Nerede bizim gazete geldi mi diye sorarmış. Bir gün müritlerinden birini gönderdi. Efendi Hazretleri rica ediyor dedi. Ziyaretime gelebilir mi? Onunla birlikte gittik. Meşruta'da bir odası vardı. Sedir'de oturuyordu. Hatta çalışıyordu. Bana iltifat olsun diye dedi ki, hayrun kelimesi yazıyorum bir saatten beri. Yazdım beğenmiyorum, tekrar yazıyorum. Siz bunun üstüne gelecekmişsiniz dedi. Böyle iltifat etti. Bana çok iltifat ederdi. Ama ben intisap etmedim. Ben intisap etmedim. Hatta bir seferinde Adapazarı'ndan 50-100 kişi bir grup geldi. Ben ziyaretindeydim. Onlar ders almak istiyorlardı. Ben müsaade istedim. Dedi ki hayır otur dedi. O benim dizime elini koydu. Ben yanındakine koydum. O yanındakine, o yanındakine. O kadar adama tek bir celsede ders verdi.
Dışarıya çıktım, onların gençleri, o Kadir abimiz Efendi Hazretlerine intisap etti. Hayır dedim, intisap etmedim. İnnemel amalu bin niyat. Ameller niyete göredir. Bu teberrüken efendi otur dedi, oturdum. Hizmeti olan bir adam. Münevver Müslümana ihtiyacımız olduğunu ilk görüp üniversiteye el atan bir adam. Yani İskenderpaşa'ya taşınmadan evvel ben onları tanıyorum. Zeyrek'ten tanıyorum. Ben o zaman İskenderpaşa Camii'nin karşısında pansiyoner olarak bir evde kalırdım. Orada bir Tatar imam vardı. Orayla alakası yoktu. O vefat edince o cemaat oraya geçti. Şimdi bana bir tarizde bulundu. Genç olsam ziyaretine geleceğim ama gelemiyorum dedi. Anladım ki niye gelmiyorsun diyor. Dedim ki Efendi Hazretleri ben sizi çok seviyorum. Her zaman gelmek isterim ama sizin cemaatinizden rahatsız oluyorum dedim. Camide apartman pazarlığı yapıyorlar dedi. Dedi ki ah evladım dedi. Ben sanki onlardan memnun muyum dedi. Ama daha iyisi yok ki dedi. Bu zamanda böyle oluyor. Dede Paşa rahmetli de derdi ki bugünkü müritler Cumhuriyet mürididir. Pazar terazisine benzer. Fazla yüklenirsen yayı bozulur. Yaylı pazar terazisi vardır ya. Cumhuriyet atmosferi içinde. Çok güzel mürid olmak kahramanlıktır. Ama bir intisap gene bir şirket ortaklığı gibi bir savaba ortaklıktır. Bugün Müslümanlık namına ne bakiye varsa bu tarikat erbabının çalışmasına muhtacız bunlar. Şunu yanlış yaptı falan grup şu hatayı yaptı. Doğru. Ama kazandırıcı hizmeti bunlar yaptı. Müteşerri hocalar korktular. Bunlar gece zikretti. Gece gizli gizli ders okuttu. Ne yaptı yaptı? Bir sönmek üzere olan bir ateşi devam ettirmek kabiliğinden bizi bugünlere getirdi. Allah İslam'ın galebesi istikametinde iki taş üst üste koymak kabiliğinden hizmeti sebkat edenlerin cümlesinden razı olsun. Amin. O güzel bir cemaattir. Esad Efendi de güzel bir insandı, Zahid Efendi gibi ama oğlunu hiç tanımıyorum. Hiç yüzünde görmedim. Hiçbir şey söyleyemem. Bugün bu cemaati nasıl idare ettiğine dair de uzaktan duyduklarım var. Onları siz de duyuyorsunuz. Konuşmak gerekmez. Allah istikametten hiçbirimizi ayırmasın. Amin. Allah İslam yolunda hepimize belagan ma bela, beraatimize yetecek kadar hizmet nasip etsin. Amin.